İzleyicilerimiz En İyisi Gezmek programında Çankırı'da, Çerkeş'te yolculuğumuz devam ediyor. Sol tarafımda Ali dayı, sağ tarafımda Müyesser teyze, arkamda var kuzine, üstünde var güğüm. Evet, insanlar mutlu olduklarında yaparlar davullu, zurnalı düğün diyorum. Ali abi nasılsın, iyisin inşallah?
Allah'a çok şükür. Siz nasıl?
Müyesser anne iyisin inşallah.
Allah'a şükür iyiyiz. Günümüze şükür.
Allah daha iyisin. Evlilikte kaç yılı devirdik?
ellilikte altmış üç, elli sekiz mi oluyor?
altmış üç
Kaç oluyor?
altmış sekiz, altmış üçte mi evlendiniz?
Ha.
elli sekiz oluyor.
elli sekiz evet.
Sen mi aşık oldun?
Hayır.
Sen mi aşık oldun?
O aşık oldu da yalan söylüyor.
Kim yalan söylüyor?
Doğru söylüyorsun.
Kim doğru söylüyor?
Aşık olmadan dünür geldiler abi, aldılar.
Nasıl yani?
Verdiler yani beni.
E sen aşık olmasın.
Daha ben aşık olduğunu ne bileyim, on altı yaşımda gelin oldu.
Allah Allah. on altı.
Ya.
Ali abi kaç yaşındaydı?
on dokuz.
on dokuz. üç yaş mı var aranızda?
Demek ki
Müyesser anne senin yaş kaç?
benim aynı yaşımız.
yetmiş üç.
Aynı yaş nasıl oluyor? on dokuz yaşındaydım diyor. on altı diyorsun.
Üstüne öyle yazdırmışlar.
yetmiş üç.
Senin yetmiş altı mı?
yetmiş altı.
yetmiş altı. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Var mı huysuzluğu falan?
Amin. Hayır.
İyi bakıyor mu sana Müyesser annem?
Bakıyor. Şimdi ben ona bakıyorum da.
Allah Allah. Neyi var? Hayırdır?
Bacaklarım var.
Rahatsız işte bel fıtığı var diyorum ya.
Bacaklar mı? Ne
Ee,
Kımıldayamıyor.
olmuş bacaklara ya? Ya sen de gömdün be Ali dayı hemen ya. Daha dur bir bel fıtığı var diye ben ona bakıyorum diyor. Bakıyor mu?
bakıyor işte yüzüme.
<laughs> Ne yapıyor? Yemek yapıyor mu Müyesser anne?
Yapıyor. Kolay yemekleri yap.
Bulaşığı falan yıkıyor mu?
Bulaşık makine var. Allah'a şükür.
Ha, makine. Çamaşırı yıkıyor mu?
Çamaşıra da makine var.
Canın ne çekiyor deyip yemeğini yapıyor mu?
Onu yapıyor.
E onu da yapıyorsa sorun yok. Nasıl, sen mutlu musun? Yani şimdi hanıma sen hizmet ediyorsun Ali abi.
Allah'a şükür. Mutluyum. O bana çok mu hizmet etti şimdiye kadar.
Değil mi? elli sekiz yıl.
Tabii canım. Şimdi o hastayken de ben ona edeceğim. Ben hasta olsam o bana edecek.
O sana bakacak. Ne mutlu ya. Mutluluğun sırrı nedir Müyesser anne?
İ- İyilik.
Sence Ali abi?
Susmak, doğru konuşmak, yalan söylememek.
Susmak. Bak önemli olan o. Susmak diyor. Önce susacaksın.
Bazı konuda susmak yani.
Öyle mi?
Evet.
Genelde kim susuyor?
Genelde o kızarsa ben susuyorum, ben kızarsa o susuyor. <laughs>
Valla bunlar var ya çalışmışlar derslerine ha. Bunları şimdi nereden vuracağız? Nereden birbirine düşüreceğiz anlamadım. Evde parayı kim idare eder?
Adam.
Adam mı?
Hacı, hacı, hacı.
Öyle mi? Maaş onda diyor ne?
Evet, o kazanıyor, o onda olacak. Ben kazanmıyorum ki.
Eyvallah. Hacının en sevdiğin huyu ne?
En sevdiğim huyu.
Evet.
İyi görünmesi.
Nasıl iyi görünüyor?
Alçaktan görünüyor işte bana.
<laughs> Alçaktan görünüyor demek ne demek Ali abi?
Bilmiyorum, ben anlayamadım yani. <laughs>
Yani
İyi görünüyor yani. Hiçbir şeyini görmedim onun ben.
eyvallah.
Zor, zorunlu.
Dünyaya yeniden gelsen yeniden Ali Yazarman mı dersin?
Herhalde şimdiden sonra kim beğenir beni? <laughs>
Hayır hayır, dünyaya yeniden gelsen diyorum.
Ha, gene onu alırım tabii.
Alırım.
İç gözüm, ilk gözüm ağrısı o olur.
Eyvallah. İlk gözümün ağrısı dedi Ali abi.
Doğru söylemiş.
Doğru söylemiş. Allah Ali abimizin, Müyesser annemizin evliliğini uzun yıllar daha yaşatmayı nasip eylesin.
Amin.
Birbirlerine sağlık, sıhhat versinler.
Amin.
Çerkeş'te Dikenli köyünde yazıyla, kışıyla, ocağında aşıyla, vücutlarının üstünde duran dimdik başıyla biz de elli sekiz yılı altmış sekiz yıl olarak görmek isteriz. yetmiş sekiz yıl olarak görmek isteriz diyoruz. Biz gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz? Çay filan koyan nereye gidiyorsunuz?
Allah senden razı olsun gönül. Biz gidiyoruz Ali abi.
Çay içelim.
Allah razı olsun. Bak işte Anadolu insanının yarenler diyarı, yaren demek arkadaş demek, kardeş demek, yoldaş demek. Hemen çay içelim öyle gidin diyorlar. Evet, bir yudum çaylarını içeceğiz belki. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Evet değerli izleyicilerimiz, Dikenli Köyü'nde artık Çerkeş'te finali yapıyoruz. Sağ tarafımda Ahmet Bey oldukça şık giyinmiş. Kendisi varlıklı bir arkadaşımız. Şeklinden de anladığınız gibi her şey deri. Sol tarafımda da Mıhçı abi değerli dostlar. Niye mıhçı demişler dedim. Ayakkabı, ayakkabıcıydım dedi. Öyle fabrika ayakkabıları yoktu. Bol bol mıh çakardık dedi. Türkiye'nin en kaliteli semaver çayı Çankırı'da, Çerkeş ilçesinde ve Dikenli köyünde içilir dediler. Özelliklerinden biri de mıhçı abi. Nedir nedir bu?
Bu bizim meşhur gürgen odunumuzdan altlık yaparız biz. Bunu keseriz. Böyle gelen misafirler olsun. Ee, ne bileyim ben görsel olsun. O tür yerler.
Çayı bununla ikram edersin.
Tabii bunu da ikram ederiz.
Evet, bunu altlık yapıyorlar efendim.
Tepsiyle ikram ederiz.
Semaverimiz burada.
Her şeyimiz doğaldır bizim.
Abi sen hep böyle şık mı giyinirsin?
Yok, tesadüfen.
Bugün tesadüf.
Evet.
Bize denk geldi.
Köylüyüm ben. Normalde şey giyinirim yani.
Nasıl hiç köylü gibi durmuyorsun abi?
Yağmur yağıyor, evdeydim. Tesadüf oldu.
Ütüsü bile bozulmamış abi.
Ütülü de ondan.
Ütüsü bozulmamış diyorum, ütülü de ondan diyor efendim. Mıhçı abi. Ne var abi burada? Abi nedir bu abi? Ne?
Bunlar Osmanlı Sultan tavuklarından.
Anlat abi.
Civcivlerimiz daha bir buçuk aylık.
Yani biz de bu sadece görsel olarak getirdik buraya. Bizde bir sürü çeşit tavuk çeşitlerimiz var. Civciv çeşitlerimiz var.
Bunlar sultan tavuğu mu abi?
Sultan tavuğu bunlar.
Eyvallah. Hangisi horoz, hangisi tavuk?
Vallahi o kadarını seçemiyoruz daha.
Eyvallah, seçemiyorsunuz. Değerli dostlar, sultan tavuğu nerede efendim? Dikenli köyünde, Çerkeş'te diyoruz. Sultan tavuklarını şöyle üstünü kapatıyoruz. Şurada da bir aslan parçası var.
Siyahını da getir, siyahını.
Gel abi. Aslan parçası işte Çankırı Yareni değerli dostlar.
Siyahını da getir.
Çankırı Yareni diyorlar. Evet, Aksaray'ın Malaklısı varsa, Sivas'ın Kangalı varsa, Çankırı'nın da yareni var diyorlar. Yeni cins bu, gördüğünüz gibi yaren büyüyecek inşallah. Bakın patilere bakın, ay maşallah. Aslan parçası bu. Cinsi nedir abi? Aha geldi. Öbürü de geldi. Öbürü de geldi. Siyah ve beyaz gördüğünüz gibi aslan parçası maşallah. Baldırlara bakın. Şunların güzelliğine bakın değerli dostlar. Evet değerli dostlarımız, Çankırı'da, Çerkeş'te, Dikenli köyünde aslında var olan ama son dönemde de ön plana çıkmaya başlayacak olan yaren cinsi Anadolu aslanı.
Evet, hoş geldiniz. Bunlar Anadolu çoban köpeğimiz, meşhur Türk çoban köpekleri. Kangal değiller ama kangaldan daha üstün özelliklere de sahipler.
Yaren koyduğunuz adını.
Bunun adı Deli. Meşhur.
Öbürünün adı
Onun adı da Gölge.
Gölge. Kardeş mi bunlar?
Bunlar kardeş.
Kardeşler.
İkisi de kardeş.
Ama patiler çok sağlam maşallah. Ne kadar olacak bunların kiloları, ne kadar olacak?
Bunlar yüz kiloyu bulmasını bekliyoruz.
Boyları ne kadar olacak? yüz kiloyu bulma.
Evet.
Buranın cinsi mi?
Buranın Anadolu çoban köpeği.
Anadolu çoban köpeği.
Yerli ırklar.
Orijinal, yerli ırk değerli dostlar. İlk defa karşılaşıyorum. Ben de ismini de Yaren koyuyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Cinsi Yaren olsun abi bunun.
Yaren olsun.
Çünkü Yaren demek dost demek, arkadaş demek, yoldaş demek. Eğer böyle yerli bir ırkınız varsa hem sürünüze emanet edebilirsiniz, hem canınızı hem malınızı emanet edebilirsiniz. Çok çok mutlu oldum. Burada gelip Dikenli köyünde Anadolu aslanlarıyla tanışmaktan değerli dostlar. Çok güçlüler maşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.